Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir materyalle karşınızdayız. Bugünkü materyalimiz yine ben otizmli çocuklar için oluşturduğum fakat özel gereksinimli çocukların hepsinde de kullanılabilen, hatta normal çocuklarda da e, oyun olarak kullanılabilen bir materyal. Bu materyalimiz ayaklar ve brandadan oluşmakta. Şöyle elliye yüz elli büyüklüğünde bir brandamız var. Bu brandamızın üzerinde sekiz tane ayak. Bu sekiz tane ayak için aynı bu ayak büyüklüklerinde kesilmiş Eva'dan sekiz tane yine ayak ve aynı şekilde M D F'den kesilmiş sekiz tane ayağımız var. Bu ayaklarla neler yapabiliyoruz? Ona bakacağız. Öncelikle brandamızı yere seriyoruz. Brandamızı yere serdik. Bu e, ev ortamında, bir sınıf ortamında gayet yapılabilir, uygulanabilir. Brandamız renkli, gökkuşağı desenli. Üst tarafta bir unicornumuz var. Çocukların ilgisini çekmesini istedim. Ee, burada renkleri gökkuşağı ayarlamamızın sebebi renk çalışması da çocukla yapabilmenizi sağlamak. Şimdi bu çocuktan isteyeceklerimize geliyoruz. Çocuktan bu ayakları tek tek buraya dizmesini isteyeceğiz. Diyeceğiz ki siyah ayakları, keçeleri diz. Çocuk sıfıra sıfır bunları yerleştirmeye çalışacak. Diyelim ki ayağımız bu şekilde. Çocuk bunu böyle koyacak. Ne diyeceğiz? Hemen düzenle. Yanlış. Çocuk bir puzzle gibi bu ayakları buraya böyle dizecek. Bakalım duyu bütünleme halımız ne olmuş? Şimdi çocuk bu dizdiği ayaklarla birinci eğitimimizi tamamlıyoruz. Tak, çalıştır, zihin kontrolü, hız, koordinasyon becerisi. Akabinde yine bunları kaldırıp beyaz medefe ayakları da bu şekilde dizdirebiliriz. Diz.
Aynı şekilde M D F ayaklar da bu şekilde dizilebilir. Oyunumuzda bu ayaklarla e, uygulanabilir başka faktörler de var. Mesela çocuk dizdiği ayakları veya sizin dizdiğiniz ayaklarda <clears throat> dedik ki beyazların üzerinden git. Çocuk ilk önce buna, sekerek buna, buna ve buna basarak ilerleyecek. Diyelim ki yerini değiştirdik. Çocuk dedik ki siyah ayaklardan git. Siyah ayaklardan gidecek. Bunun sıralamalarını her türlü değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde iki tane yanına beyaz koyup, iki ayağını buraya koyup, ikinci adımda sekerek buna koyup, diğerine ve diğerine şeklinde de atlayabilir. <clears throat> Eğlenceli. Devamında çocuk tamamen bu halıyı kaldırarak ayaklarımızın özgürlüğünde ayaklarımızı karışık şekilde yerleştirerek burada her ortama uygun on altı tane ayak olmuş oldu. Dedik ki çocuğa, çocuk, öğrencimiz, çocuğumuz artık kimle çalışıyorsak beyaz ayaklardan yürüyerek git. Çocuk beyaz ayaklara basarak ilerleyecek. Gerekirse mesela şurada ayağını böyle basarken diğer ayağını buraya getirecek. Buraya gelirken ayağı çevrilecek, dönüş alacak, tamamen dönecek, sekecek, böyle gelecek gibi anlatımını yaptığımız çalışmada çocuk e, adeta yirmi metrekarelik bir yerde bile çalışma alanı sağlayabilecek. Çocuk bu eva ve M D F tahtaları e, deforme edemiyor. Biz bunları bu materyallerden seçmemizin sebebi otizmli ve özel gereksinimli çocuklar bu tür materyalleri hemen kırabiliyor, ezebiliyor, bükebiliyor. M D F tahtayı ezmesi veya kırması çok güç.
Ee, E V A'yı da aynı şekilde yırtması çok güç. Deformesi çok zor olduğundan dolayı seçtik. Bu materyalimizde sekiz tane E V A siyah renk, antrasit gri de denilebilir, siyah, siyah, M D F üç milim özel kesim, yine ayak şeklinde. Bunun arka tarafındaki renkler de kullanabilir ama biz burayı tercih ettik. sekiz ondan sekiz ondan bir de elliye yüz elli vinilimizle beraber oyunumuz hazırlanmış bulunuyor. Şimdi diğer açıklamamızı da şöyle yapalım arkadaşlar. Tek başıma biraz zor bir video oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, kartla eğitim zaten yapıyoruz, veriyoruz. Bu rehabilitasyonda çalışan öğretmen arkadaşlarıma sesleniyorum. Şimdi çocuk zaten çok hareketli. Oturması, kalkması çok büyük problem. Ders aralarında özellikle diyelim ki on beş yirmi dakikanızı, dersin yarısını çok eğlenceli bir şekilde halledebileceğiniz bir materyal. Çocuk da eğlenerek öğrenecek, siz de eğleneceksiniz. Ee, eğitiminde çocuğun kartlı eğitiminden ziyade bir tık üste çıkmak istiyorum. Bir önceki çalışmalarımızda da dikkat ederseniz artık kartlardan ziyade tablolu, tahtalı, elle tutulur, gözle görülebilir, dekotalı işaret parmağı çalışması gibi e, çalışmalara yönleniyoruz. Bu çalışmalarla çocuklarımız inşallah e, eğitim hayatlarında e, başarılı bir noktaya gelecekler. Yaşıtlarını yakalayacaklar. E, duygu ve düşünceleriyle bunları yapıyorum. Yapmaya da devam ediyorum. Bu benim için bir zevk, bir keyif. E, sizlerle buluşturduğumuz zaman daha bir keyif ediyoruz. E, bunları çocuklarımıza lütfen e, eğitim materyali olarak zaten pek bir şey yok. Otizmde, Down sendromunda, özel çocuklarda genelleme yaptığımızda e, üretiyorum. Bunları e, sizlerle buluşturuyorum. Umarım hoşunuza gider, keyif alırsınız, eğlenceli dersler işlersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.